Kimsin lan sen? He? Kimsin lan sen? Benim toprağımda ne işin var?
Ne yapıyor kızın yanında?
Mert'i bekliyor.
Kimsin diyorum sana. Kimsin ulan sen? Senin benim toprağımda ne işin var?
Ne oluyor orada ya? O adam kim ki o adam?
Ben Cemal. Nur'umu, helalimi almaya geldim.
Cemal git buradan.
Nur, seni almaya geldim.
Cemal.
Nur, seni yuvamıza götürmeye geldim. Helalim.
Helalim mi?
Helalim. Allah katında helalim.
Helalim? Helalim? Helalin kim lan senin? Ha? Kim kimin helali? Sen kimsin? Sen benim toprağıma nasıl girersin lan? Ha? Sen bu eve nasıl gelirsin? Öldürürüm lan seni! Gebertirim lan seni! Öldürürüm lan! Tamam. Öldürürüm seni! Tamam.
Sinan sen karışma.
Öldürürüm lan! Tamam. Sen kimsin lan? Karımı almaya geldim lan ben buraya! Bırakın beni lan! Sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Tamam abi.
Ne yapıyorsun?
O benim Allah katında helalim, tamam mı lan?
Hayatım ne yapıyorsun? Niye bağırıyorsun?
Yürü git. Benden haber bekle. Yürü git. Defol. Yürü.
Kim bu adam? Sakin ol, niye bağırıyorsun?
Tamam abla. Ya kim ne bilmiyorum ama lütfen herkes bir sakin olsun.
Nur geri gelecek!
Allah'ım bu da mı gelecekti başımıza? İyi misin yavrum?
Yiğit. Yiğit hadi oğlum. Karını hastaneye götürüyoruz hadi. İclal gel kızım. Hadi. Yiğit gel oğlum. Gel bırak elin adamını gel. Oğlum gel. Oğlum. Oğlum. Hadi hadi tamam sakin. Hadi yavrum hadi. Sinan. Sinan sen burada kal. Mert gelecek şimdi onunla ilgilenirsin. Baksana bakıcısının hali hal değil. Sen onu oyala. Tamam.
Tamam anne tamam.
Emin yardım et yavrum. Gel kızım. Gel kızım.
İmam nikahlı kocası. Sen niye karışıyorsun? Bize ne? Hayır sana ne?
Senin kocan böyle işte. Çalışanı ya, illa sahip çıkacak.
Nur. Seni yuvamıza götürmeye geldim. Helalim.
İyi misiniz? Kusura bakmayın. Daldım biraz. Günlerdir uykusuz.